Recep Tayyip Erdoğan'ın %63,5 oy aldığı Arnavutköy'de vatandaşlara soruyoruz. Yarın Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa Hakan Fidan'la Ekrem İmamoğlu aday olsa kimi tercih edersin diye vatandaşlara soruyoruz. 15'e ilk ulaşan kazanır, iyi seyirler. Abim merhaba. Abim Hakan Fidan'la Ekrem İmamoğlu Cumhurbaşkanlıkta aday olsa kimi tercih eder?
Hakan Fidan tabii ki. Yani bizim zaten geleceğimiz Hakan Fidan'dır.
Neden abi?
Türkiye'yi daha iyi anlayan, insanları daha iyi bilen, savunma sanayini, bir de bu adam sonuçta tam istihbarattı. Bütün dünya bu adamı tam yani ne şekilde tam daha çözememiş.
O yüzden Hakan.
Artı dünya sevdalısı bir insandır. Tayyip Erdoğan'ın varisidir bu adam.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Abi merhaba. Abim Hakan Fidan'la İmamoğlu Cumhurbaşkanlıkta aday olsa kimi tercih ederiz?
Hakan Fidan'ı diyeceğim. Nasıl neden? İşte içimde bir şey var. İmamoğlu ne yaptı mesela? 4 sene belediye başkanı ne yaptı? Var mı bir şeysi? Var mı? Görebiliyor musun? Yok. Tabii ki Hakan Fidan.
Dünyada ilk dedi 10 tane metro aynı anda biz yaptık dedi.
Kim diyor? Sen inanıyor musun? Tamam, yok işte. Yalan. Yalan makinesi. Yalan makinesi.
Sen abi.
Yalan makinesi onlar. Yalan makinesi. Onların bu memlekete faydası olmamış olamaz hemşerim. Olamaz. Tamam canım kardeşim.
Sen abi.
Sen de biliyorsun aynı şey. O da Hakan Fidan. O da aynı.
Hakan Fidan mı?
Hakan Fidan, Hakan Fidan.
Aynı Hakan Fidan.
İmamoğlu bir şey yapmadı ki. Ne yaptı buraya? Sen söyle, ben cevap vereyim.
Hemşerim onlar vatan haini, vatan haini.
Yok, sen söyle, ben cevap vereyim.
Anladım. Heh.
Tamam soruyorsan Hakan hiçbir şey yapmadı.
Yapmadım abi. Vatandaşlar İmamoğlu bir sürü şey yaptık diyor.
Ne yapmış?
İBB sitesine gibi. Ya ben yorum katmıyorum abim. O yüzden.
Tamam da hiçbir şey yapmadı.
Hele bakalım.
Yani benim gözümde hiçbir şey yapmadı yani.
Özgür Özel'e benziyorsun abi.
Allah benzetmesin.
Teşekkür ettim.
Allah benzetmesin. Allah benzetmesin.
<laughs>
Hakan Fidan'la İmamoğlu Cumhurbaşkanlıkta aday olsa kimi tercih ederiz?
Hakan Fidan tabii ya.
Neden abi?
İmamoğlu ile Hakan Fidan'ı bir tutabilir miyiz ya?
Tutamaz mıyız abi?
Tutamayız tabii ya.
Niye abi?
Olur mu ya? Her şeyin bir şeysi var, layığı var. Makamı var. Temsil eden bir kişiler var. E bunu biz İmamoğlu'na teslim edersek vatan gider ya.
Teşekkür ederim. Abim yarın Cumhurbaşkanı seçimi olsa Hakan Fidan'la İmamoğlu aday olsa kimi tercih ederiz?
Hakan Fidan lan.
Neden abi?
Daha iyi onlara bakarım.
İmamoğlu iyi değil mi abi?
Yok.
Hakan Fidan'la Ekrem İmamoğlu Cumhurbaşkanlıkta aday olsa kimi tercih ederiz?
Ben mi?
Evet.
Ben Hakan Fidan'ı tercih ederim.
Neden abi?
He?
Neden?
Ekrem İmamoğlu'nu sevmiyorum tip olarak onun için.
Ya abim vatandaş diyor, ekonomiden dert yanıyor, memnun değiliz. Geçinemiyoruz diyor.
İmamoğlu'nun ekonomist olduğu da belli değil. Hakan Fidan'ın da belli değil. Şimdi aslında yersiz bir şey. İkisinden birisini tercih yapmak.
İkisinden biri olduğunu varsayarsan.
Yani tercih yaparsam benim gönlüm Hakan Fidan'dan taraf.
Hakan Fidan. Teşekkür ederim. Sağ ol.
Okey, çok sağ ol.
Abim merhaba. Hakan Fidan'la Ekrem İmamoğlu Cumhurbaşkanlıkta aday olsa kimi tercih ederiz?
Ekrem İmamoğlu ile Hakan Fidan'ı kıyaslamak bana göre mümkün değil. Hakan Fidanoğlu memleketin meselelerini, sorunlarını yurt dışında, yurt içinde herkese daha iyi anlatabilen kabiliyete ve bilgiye, tecrübeye sahip. Ekrem İmamoğlu da kurt politikacı.
Onun da başaramayacağı iş yok. Mutlaka başarır. Ama benim tercihim Hakan Fidan olurdu.
Abim şimdi vatandaşlar, ha ben yorum katmıyorum da vatandaş diyor ki dolar olmuş 28,5, benzin olmuş 38, ekonomi kötü, yani değişim istiyoruz diyor. Ama şu an soruyorum 6'da 0 Hakan Fidan önde gidiyor. Herkes Hakan Fidan dedi. Yani bir terslik yok mu abi?
Bunun buradaki terslik şuradan kaynaklanıyor. Muhalefetin inandırıcı ve güçlü halka hitap eden politikalarını biraz gözden geçirse herkes onların dediklerine inanacak. Ama Özgür Bey'le birlikte zannediyorum bir umut ışığı yandı gibi geliyor. Gençlerin biraz daha genç bir yönetim biçiminin vatandaşın ihtiyaçlarına cevap verecek politikalar üretirlerse gelecek dönemde daha umutlu olarak görüyorum. Şahsımda ben de bu memleket için güzel şeyler yapacak birisini bulsam ben de yıllardır AK Parti'ye oy veren birisi olarak oyumun rengini değiştirme.
Ama bu gidişatta Hakan Fidan.
Bu gidişat da böyle. Çünkü öbür arkadaşlarımızın memleketin güvenliğinde halkı ikna edemediklerini düşündüğümde kaynaklanacak.
Teşekkür ederim.
İyi günler.
Sağ ol abi. İyi günler. Ablam merhaba. Yetişemiyorum ablam. Bir soru sorayım. Ablacığım Hakan Fidan'la Ekrem İmamoğlu Cumhurbaşkanlıkta aday olsa kimi tercih ederiz?
Erdoğan'ı seçiyor.
Hakan Fidan'la Erdoğan'ın yanında.
Erdoğan'ı seçiyor. Ama onu da istiyor.
İstiyor musunuz? Neden?
İyi de ondan.
Hakan Fidan'la Ekrem İmamoğlu Cumhurbaşkanlıkta.
İmamoğlu.
Neden abi?
Ben öyle biliyorum.
Sağ ol abim. Abim Hakan Fidan'la Ekrem İmamoğlu Cumhurbaşkanlıkta aday olsa kimi tercih ederiz?
Hakan Fidan.
Neden abi?
Daha dinamik, daha güzel. Ondan dolayı sağ olun.
Teşekkür ederiz abi. Sağ olasın. Hakan Fidan'la Ekrem İmamoğlu Cumhurbaşkanlıkta aday olsa kim tercih ederiz?
Hakan Fidan.
Neden?
Strateji diyelim.
Strateji.
Duruş diyelim.
Evet.
Anladın mı? Çünkü Ekrem İmamoğlu'na baktığın zaman İstanbul'un hali ortada. Arnavutköy'e bakıyorsun. Arnavutköy'de ulaşımı öyle bir berbat bir noktaya getirdi ki şu an insanların hepsi isyan ediyor resmen.
Vatandaş da Türkiye'de isyan ediyor. Ekonomi çok kötü. Geçim yok diyor.
Şimdi Hakan Fidan'ın şu özelliği var. Bir diksiyon var. Bir duruş var. Örnek mesela Amerika Dışişleri Bakanı geldi. Adama sarılmaya çalıştı. Adam kendini geriye attı. Ama Ekrem İmamoğlu olsa yerinde derhal sarılacak. O kadarını söyleyeyim ben sana.
Teşekkür ederim. Hakan Fidan'la İmamoğlu Cumhurbaşkanlıkta aday olsa kimi tercih ederiz?
Şimdi İmamoğlu şöyle söyleyeyim. İmamoğlu'nu tercih etmezsin çünkü neden biliyor musun? O daha düz yolda yürümeyi bilmiyor derken Cumhurbaşkanı nasıl olsun? Hakan Fidan geldi de bu devlete mal olmuş bir MİT müsteşarı.
O yüzden Hakan Fidan.
Hakan Fidan'ı çünkü neden? Cumhurbaşkanı İmamoğlu olsa var ya, Türkiye'nin haline ben hiç acımıyorum ya.
Abim Hakan Fidan'la İmamoğlu İstanbul'da aday olsa kimi tercih ederiz?
Hakan Fidan.
İmamoğlu öncesine bir bakın şöyle hizmetlerde. Bir de İmamoğlu dönemine bakın, gerçek çıkar ortaya.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Evet, devam edelim. Abim Hakan Fidan'la Ekrem İmamoğlu Cumhurbaşkanlıkta aday olsa kim tercih ederiz?
İmamoğlu.
Neden abi?
İmamoğlu.
Var mı bir nedeni?
Seviyorum.
Teşekkür ederim. Abim Hakan Fidan'la Ekrem İmamoğlu Cumhurbaşkanlıkta aday olsa kim tercih ederiz?
Valla bence ben babamı da tercih etmiyorum bu ülkede.
Teşekkür ederim. Kim? Hakan Fidan'la İmamoğlu aday olsa.
Belediye başkanı.
Cumhurbaşkanlıkta.
Selahattin Demirtaş olsun abi.
Sağ ol abi. Teşekkür ederiz. Abim Hakan Fidan'la Ekrem İmamoğlu yarın Cumhurbaşkanlıkta aday olsa kim tercih ederiz?
Hakan Fidan.
Neden?
Onu iyi görüyorum.
O yüzden.
Çalışkan görüyorum, evet.
Teşekkür ederiz.
Sağ olasın.
Siz abim Hakan Fidan'la İmamoğlu Cumhurbaşkanlıkta aday olsa?
İmamoğlu.
Kim?
İmamoğlu.
Neden abi?
İmamoğlu iyidir, dürüst yani çalmıyor, şey etmiyor.
Abim Hakan Fidan'la İmamoğlu Cumhurbaşkanlıkta aday olsa kimi tercih ederiz?
Hakan Fidan.
Neden abi?
Daha dürüst, daha şey, sen söyle, dış işleriyle daha ilgili. O yüzden Hakan Fidan.
İmamoğlu da dürüst.
Ya ben İmamoğlu'nu pek şey yapmıyorum.
Niye abi?
Tutmuyorum. Yaptığı icraatlardan dolayı pek tutmuyorum. İstanbul'da hiçbir şey yapmadık çünkü.
O yüzden.
Evet.
Teşekkür ederim. Abim soralım abime. Abim Hakan Fidan'la Ekrem İmamoğlu.
Hakan Fidan, he, Hakan.
Neden abi?
Abi de Hakan Fidan dünyayı bilen bir insandır. Yani bütün dünyanın şeyleri varsa, nerede varsa Hakan Fidan'ın haberi oluyor. Ondan. Ya Ekrem İmamoğlu ne haberi var? Bir 5 sene İstanbul kaosa soktu İstanbul. O kadar.
Teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Sağ olsun. Abim vermiş olduğu oyla anketimiz Arnavutköy'de sona ermiştir. Teşekkürler.